Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce yine Bluetooth açmayı unutmuşum. Ses o yüzden Bluetooth açmayınca video yarıda başlamış. Videoda ne yaptığımı anlatayım. Videoda ilk bir sürü taşlarımla fırın yaptım. Fırın yaptıktan sonra kum toplayıp cam yaptım. Sonra da odun topladım camlar olurken. Odunlarla evi büyüttüm. Sonra da camlar oldu ve devam edelim. 13, 12, 12, biraz daha koyalım. Bu yeter. Aa, yetmez bu. Biraz koyalım. Aa, yetmez bu. Biraz koyalım. Bence hepsine şimdi yeter aslında. Bu 57 tane camım oldu. Ne yapacağım ben cam? Ya koy şuraya bir yere. Koyalım. Şu seti yapmaya devam edeyim. Çok daha şeyim var. Az zamanım var. Atla. Bu ev için acaba kaç odun harcadım? Bunu bölüm sonunda göreceğiz. Şimdi burayı camla kaplayacağım. Çünkü bir sürü camım var. Üst katı yapacağım. Üst katı artık hep cam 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 olmaz. Üst kata nasıl çıkalım? Şöyle biraz parkur yapalım mı? Şuradan çıkalım. Burada üst kat olacak. Üst kat olacak burası da. Pat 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 pat. Dördüncü bölüm ne yapmayı düşünüyorum söyleyeyim mi? Dördüncü bölüm gemim var ya benim. O gemimle gezip köy bulmayı düşünüyorum. Köy bulunca da ne yapacağım söyleyeyim. Köydeki materyallerle evimi toparlayacağım. Evime bir şeyler yapacağım. Bu da benim işime yarar. Çünkü niye yaramasın? Evimi düzenliyorum. Çok boş kaldı evim. O yüzden hadi bakalım.
Şu anda evin yüksekliğine bakın. Alt kattaki balkon var. Oh, camdan bıkmıştım. Galiba odunum bitiyor. Ama acaba bu ev için kaç odun harcamışımdır? Şu anda 270 odun gitti. Geçen 3400 odun toplamıştım. Bayağı bir odun oldu. Bir kat daha şöyle dolanacağım. Şöyle. Ay yetmeyecek. 18 blok. 13 blok. 9 blok. 7 blok. 2 blok. Şöyle şöyle koyacağım. Tak tak. Ne yapalım? Buraya da cam yapacağız. Bugün bitsin mi? Oha lan. Ve aşağıdan bakacağım evimize. Bak buralar hep cam. Camlara bakalım. Ne kadar olmuş? 18. Bir tane daha koyalım. 15. O artmış bu. Bir tane daha koy. Kaç stack oldu? 43. Az önce 60 harcadık. Bir tane, bir, iki tane daha koydum. Tamam. Hadi son. Hadi hızlı ya biraz. Hızlı hadi. Bu bölüm çok güzel olacak. Evimizin içini düzenleyeceğim. Camını yapacağım. Daha büyük yapacağım evimizi. Evimiz bakalım son bölümde nasıl olacak. Bunu ben yüzde bitir <coughs> planlıyorum. Baksana papağanımız da var. Vay. Köylüye benzedi. Bak şu kolu, şu şeyi, ağzı, gözü, burnu. Şövalye gibi oldu. Güzel oldu. O zaman bugünü bitirelim.
O zaman bugün de şöyle bitirelim. Böyle bitirelim.